Her şeyin arkasından sen çıkıyorsun değil mi babaanne?
Şimdi sana son bir kere soracağım. Reyyan'dan vazgeçip buradan gidecek misin?
Bunun cevabını daha kaç kere vermem gerekiyor?
Reyyan'dan vazgeçmezsen Miran er geç öğrenecek ve senin peşine düşecek. Reyyan için hayatını tehlikeye atmaya hazırsın hem de Aslan Beylerin tek varisi olduğunu bile bile.
Bir zamanlar hayatıma karar vermek ne kadar kolaydı değil mi babaanne? Çocuktum. Karşı koyamazdım. Ama şimdi öyle değil.
Aslında hala öyle.
Ne oluyor babaanne?
Ben senin babaannenim. Bugüne kadar seni düşmanlardan korudum, sakladım. Şimdi kendinden korumak zorundayım. Ananı kandırabilirsin ama beni değil.
Yapmazsın. Sen bile kendi öz torununu esir etmezsin. Bu kadar kötü olamazsın.
Yaparım. Çünkü bir ateş çemberinin içindesin. Akrebi ateş çemberinin içinde bırakırsan canına kıyar. Seni o çemberin dışında tutmak zorundayım. Bu yaptığım kötülük değil, İyilik.
Bırak!
Bunu sen istedin. Sen istedin.
Evet Sultan Hanım. Çağırdın geldim, söyle.
Önce sayfayı ver. Cihan. Ver şu kağıdı. Değerli bilgi karşılığında vereceğim demiştin. Merak etme. Kendi ayağına sıkacak kadar salak bir kadın değilim.
Eğer dediğin kadar önemli bir bilgiyse sana söz susacağım. Ama değilse
Kendimi kurtarmak için ne hallere düştüğümü, nasıl çabaladığımı görmüyor musun? Şu kağıdı yırtıp asmadan bana huzur yok, anlamıyor musun Cihan?
bana sakın kazık atmaya kalkma Sultan Hanım.
Kazık atarsam çekip vurursun. İşte karşındayım. Kaçacak halim yok herhalde.
Bana bak. Ben katil değilim. Ama bana yanlış yaparsan, benim canımı acıtırsan, işte o zaman ben de senin canını fena acıtırım. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ey, al.
Sizi konakta çalışan kadınlardan Hanife, Azize'nin öz be öz kardeşiymiş.
Ne?
Aranıza yıllar evvel kendi sokmuş. Ben bunu buldum. Nedenini de sen. Ama şunu sakın unutma. Kendi kardeşinin düşmanının yanına hizmetçi eden sana bana neler etmez. Ben de bir daha arama. İstediğini verdim. Benden sonrası tufan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.